Arkadaşlar merhabalar. Bugün Euro Truck Simulator 2 oynayacağız. En son kredi çekmiştik. Bir tır alalım da kendi tırımız olsun, başkasının şoförü olmayalım diye. Ama paramız yetmemişti. Alamamıştık. Şimdi diyoruz ki hani bir şoförlük daha yapalım. Biraz daha az para biriktirelim. Ondan sonra alalım kendi tırımızı. Ve kendi tırımızın şoförü olalım. Ben mevcut bir iş aldım arkadaşlar. Şu an çakıl taşıyacakmışız. 330 kilometrelik kısa bir yolumuz var. Hemen devam edelim şöyle. Dışarıdan çok gürültü, çok ses geliyor arkadaşlar. Ve yağmurlu bir gün arkadaşlar. Zorlu bir yolculuk olacak. Tırımız da patinaj yapıyor ya. Zar zor kalkıyor yani. Şöyle diferansiyeli mi kilitliyorduk? Bir şey yapıyorduk burada. Evet, herhalde şimdi güzel çıkacak. Bakın çok iyi çıktı. V tuşu var arkadaşlar. Böyle durumlarda diferansiyeli kilitliyorsunuz. Tır daha rahat çıkıyor. Zaten yük de bayağı ağır. 10 ton muydu? Öyle bir şeydi, az önce göz ucuyla gördüm ama. Tamam. Artık gider artık. 330 kilometremiz var arkadaşlar. O kadar uzun bir yol değil. Şöyle düz bir yola çıkardık mı kendimizi? Şöyle azıcık da oyunun sesini kısayım. O kadar çok gürültülü geliyor ki tırın sesi. Çakıllı yollardan oradan sola dönecekmişiz. Sinyalimizi verelim şöyle güzel güzel. Evet, sonunda asfalta çıkabildik be. Yavaş yavaş yavaş. Çok kısa bir sürttük. Ya Need for Speed oynuyor oynuyor. Hani Need for Speed'de arabalar daha hızlı dönüyor ya. Bunun direksiyon hassasiyetinin aslında arttırmam lazım ya. Direksiyon hassasiyeti ayarı var. Birazcık arttırmam lazım ama o zaman da gerçek dışı oluyor yani. Sonuç itibariyle ayarlanan direksiyon, yani ayarlanan direksiyon ayarı orijinal ayar yani, hani oyunun kendisinin size sunduğu bir ayar. Onun dışında da fazla hassasiyetli yaptığınız zaman devrilme şansınız oluyor.
Çok yağmur ya, baksana çok acayip yağmur yağıyor. Şimşekler çakıyor hatta, zorlu bir yolculuk bizi bekliyor. Tabii biz ne yapıyoruz? 80, 90, 100 yine bastırıp gidiyoruz. Altımızdaki Need for Speed'deki E30 sandım sanırım. Şöyle ne var burada? Çöp koymuşlar yola ya. Bak şu terbiyesizlere ya. Yola çöp konur mu ya? 100 kilometre iyidir. Tabi bu virajlarda değil tabi. Şöyle yavaş yavaş böyle hissettirmeden o virajı böyle yavaş yavaş çevirdikten sonra direksiyonu hiçbir problem olmuyor. Evet, şu anda çoktan 60-70 kilometre gittik bile arkadaşlar. Şuradan aşağı döneceğim. Sinyalimizi verelim. Sola mecbur dönüş sanırım. Evet. Şöyle. Hadi bekleme yapma ticari. Yürü biraz. Şöyle hemen bir soldan yardıralım. Gelen giden yoksa. Oh, gelen giden de yok. Oh be, ana yola çıktık sonunda. Tek şeritli gidişi geliş yolları hiç sevmiyorum ya. İleriden sağa döneceğiz. Şöyle hemen. Taksi. Hem sarı hem Dacia. Artı 9 taksi temi. Şöyle hemen sola geçeyim. Yardıra yardıra gideyim. Mola vermemize gerek yok. Gerek yok zaten hani. Uykumuz yerinde, benzinimiz var. Bakalım bundan sonra kendi tırımızı alabilecek miyiz ya? Gerçi aslında hani ben sadece Scania'ya baktım sanırsam. Bunun Mercedes'i var, Volvo'su var. Belki onlara daha uygundu. Onlara bakmadık. Ama Scania'da yani tır için güzel bir tercih. Alınır. Şu an 120'ye dayadı gübreyi. Tünele giriyoruz.
Yürü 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 yürü. Yürü lan. Arkadaş şu oyunun otomatiğinin kullandığı şu arabalar yok mu? Beni benden alıyor ya. Neyse ki sağa döneceğim de ona daha çok katlanmak zorunda değilim. Şöyle sağdan yapıştırayım. Son 200 kilometremiz kaldı. Çok tehlikeli kullanıyorum ya. Arkadaş Need for Speed'den çıkıp buna geldikten sonra yani çok yavaş geliyor bir süreden sonra. Hani bir tırcı moduna giremiyorum yani ne yazık ki. 4'ten 3'e çekesim falan geliyor yani. <laughs> Evet, buradan da sağdan yine devam ediyoruz tekrar. Ne yol ayırdı mı verdi be oyunun başından beri. Dön Allah dön, dön Allah dön. Şöyle şu tırı da geçtikten sonra soldan yardıralım. Ne yağmur yağıyor be. Mübarek var ya, ne yağmur yağdı şuna bak. 175 kilometremiz kaldı arkadaşlar. TÜYAP'a benziyor ya. Bilmiyorum İstanbul'u bileniniz var mı arkadaşlar? TÜYAP var İstanbul'da. Yazın İstanbul TÜYAP diye çıkar. Şu sol çaprazımdaki az önceki kule bildiğiniz TÜYAP diye. TÜYAP'ı almışlar, koymuşlar oyuna. Evet, şu anda son sürat. Solu kapatmış bir şekilde gidiyoruz. Şuradaki biraz çok riskli ama risk almayı severim. Şöyle. Çok güzel döndük be. Gerçekten takdire şayan döndük yani şöyle. Bir de buradan bir sağdan bir soldan. 130 kilometremiz kaldı. Çık önümden. Evet.
Sakın. Ya arkadaş öyle kestiremiyorsunuz ki birden önünüze atlıyor ya. Yok yani böyle bir şey. Bildiğiniz trafik terörü. Tamam ben de öyle bir şey yapıyorum ama yani ben bilgisayar değilim en azından. <laughs> Öyle mi programladılar, ne yaptılar? Yandan hızlı biri gelince birden önüne atla. Hızlı gitmesin pezevenk. <laughs> Şöyle, şöyle, hayır. Of. Hafiften böyle bir kaydı he ucu. Hissettim yani ona böyle. Dorseyle bile yanlıya yanlıya gideceğiz ya. Nefesimi tuttum gerçekten. Nefesimi tuttum. Yeter. Yeter, yavaş yavaş. Aman. Aman. Aman Ali Rıza Bey. Ağzımızın tadı kaçmasın aman. 130 kilometre hızla gidiyoruz be agacım yani. Az da değil ki Erkan, az yavaşla ya. Neyse ayağımı gazdan çektim hadi. Şöyle yavaş yavaş gitsin bari. Evet. Bak ne güzel şöyle bilgisayar akıllı olun ya. Geldim böyle girdim dibine, geç sağa. Hadi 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 yapıştır. Bak daha çok frene basıyor ya. Sen bekle sen. Eğer ki gittiğim yönden gidersen var ya, hiç şansın yok. Hiç şansın yok. Bilgisayarla kavga ediyorum ya. Şuna bak ya. Beni ne hale soktunuz ya. Ya ben neden bunu manuel kullanmıyorum? Ne güzel bir çekecektim geri vitesi tak tak tak. Son 37 kilometre arkadaşlar. Az kaldı. Adam aldı başını gitti. Ya arkadaş o kadar niye yavaşlıyorsun ya? Ben koca tır oradan dönebiliyorsam sen haydi haydi dönersin ya.
Şöyle köprünün altından geçeceğiz herhalde. Şöyle köprünün altından aynı. Şuradan giriyoruz. Yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Ama yollar bozukmuş benim. Bu ne? Arkadaş. Esenyurt'un yollarına benziyor valla. Şöyle. Tamam, yolumuzu düzelttik. Şimdi buradan bir koyduk buna, tamam, 15 kilometre biter. Çekilin yoldan. Gerçi şehir içine girdik. Burada yavaş kullanmak lazım. Önünde hiçbir şey yok. Frene basıyor. Allah'ım ya Rabbim. Evet arkadaşlar, Cenevre'ye geldik. Son 2 kilometremiz kaldı. Şöyle trafikteyiz ne yazık ki. Işık trafiğine takıldık. Buradan sağa dönecekmişiz. Tamam. Ne güzel geliyor yağmur sesi ya. Evet. Yeşilimiz yandı. Yavaş yavaş kalkalım şöyle. Ya agacım hadi ya, hadi ya. Neyi bekliyorsun ya? Ya hadi ya, bizi gene ışığa tuttun hadi ya. Neyi bekliyor bu orada ya? Ya arkadaş yemin ediyorum inip vuracaksın ya. Aa, hararetimiz çıkmış. O hararet niye çıktı ya öyle? Gerçek hayatta hararetten ayrı çekiyorum. Oyunda ayrı çekiyorum. Ben her zaman bu hararetten çekecek miyim ya? Evet. Hadi. Şuna bak ya. Aynı İstanbul trafiği gibi ya. Yani İstanbul il dışından İstanbul'a bir saatte gelirsin. İstanbul'dan kendi evine de 2 saatte gidersin.
Şöyle şuradan. Sarıda geçti. Evet, sonunda geldik. Ne yapacaksınız siz bu çakılları ya? Hadi ben sana çakıl getirdim. Ne yapacaksın acaba? Tamam, teslimat. Şu an çok acelem var. O kadar acelem var ki. Sen al en iyisi çakıllarını. Ben de yoluma bakayım. Evet, şu an 4876 euromuz var. Güzel bir XP'miz geldi. Evet arkadaşlar, 104.303 euromuz var. Bir galeriye bakalım ne var. Galeriye nereden bakıyorduk? Ya sadece Scania'nın var. Yani acaba diğerleri neyse, tamam, Scania olursa eğer. Evet. Gerçekten. Gerçekten ama gerçekten. Aa, liste fiyatı 112 binmiş. Bizim o kadar paramız yok. Maalesef arkadaşlar bu sefer de alamadık. Ama mutlaka bir dahaki videoda almış olacağız. Yani öyle ümit ediyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi aldık büyük. Yani para kazanmaya çalışıyoruz. 112 bin euromuz olunca şu mevcut tırı alacağız. İnşallah kendi tırımızın sahibi olacağız. Umarım izlerken zevk almışsınızdır arkadaşlar. Keyifli bir vakitiniz geçmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kucak dolusu sevgilerimle.